Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, size bir çekilişten bahsedeceğim. Öncelikle çekilişim yüz tane Minecraft parası. Hemen bakalım. E, öncelikle şu Skype adresinden giderek bana ulaşacaksınız ve size bir soru göndereceğim. O soruya bakacaksınız, cevaplayacaksınız hemen. Bir otuz ya da bir dakika içinde. Ondan sonra çek, size form yollayacağım. Onu doldurduktan sonra içinden birini seçeceğiz ve ekranda gördüğünüz Minecraft I P'si ile Minecraft I P'sine girip, tabi sıfır nokta on iki nokta bir olması lazım. Minecraft I P'sine gir, girince size oradan ödülünüzü vereceğim. Ama önce Minecraft isminizi de vermeniz gerekiyor. Ondan sonra ödül sizin. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.